Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım Ağustos ayı Yengeç burçları için hangi enerjilerle geliyor? Ben de bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. Kılıç Prensi, Para Üçlüsü ve Kupa Onlusu. Şimdi sevgili yengeçler, hane içine gelen bir e, maddi e, gelir. Yani hane içerisinde bir para girişi var görünüyor. E, bu sizden kaynaklı olabilir veya birlikte yaşadığınız insanlardan kaynaklı olabilir. Bir gelir artışına işaret ediyor. Kartlar e, beklenmedik olacak, bir sürpriz olacak e, ve herkes de bu konuda mutlu olacak diyor. Hatta sanki hani bu elinize geçtikten sonra kısa süreli bir seyahat planınızda söz konusu olabilir. Hatta birkaç arkadaşınızla birlikte bir seyahate çıkmak isteyebilirsiniz gözüküyor. Yani güzel bir gelir artışıyla başlıyor Ağustos ayı. Hadi bakalım, inşallah da öyle olsun diyerek devam edelim. İmparator kartı, kupa sekizlisi ve kupa dokuzlusu. Burada e, kendinden çok emin birisi var. Egosu çok yüksek. E, ve sanki biraz da narsist gibi görünüyor. Karşı tarafın hislerini, düşüncelerini, beklentilerini hiçe sayan birisi. Bu kişi senin aklındaki birisi olabilir, ilişki yaşadığın birisi olabilir. Bu kişiyle beraberken e, sanki hayat çok güzel, yani her şey çok yolunda gidiyor ama e, sen bir istekte bulunduğunda veya bir şey sorduğunda sanki bunu sormaman, yapmaman gerekiyormuş gibi e, davranıyor görünüyor. Yani bu kişi biraz şey, e, kendine odaklı bir kişi. Hani ya şimdi bu soru nereden çıktı? Hadi boş ver. Ya da işte aman e, şimdi bunu bu geçelim, başka bir şey odaklanalım falan. Hani beraberiz, mutluyuz, şimdi ne karıştırıyorsun gibi. E, sen bir şey sorduğun zaman sanki lafı ağzına tıkıyor görünüyor. Fakat e, kalben senden hoşlanıyor, seni seviyor, seninle de devam etmek istiyor. Hatta bazen e, kendini de yalnız hissettiği oluyor. Sen ona böyle tavır yaptığın zaman bu durum hoşuna gitmiyor. O zamanlarda çok yalnız hissediyor. Çünkü sen onun hayatında e, önemlisin. Onunla olman onun için çok önemli. Senin enerjin ona çok iyi geliyor. Ve böyle olmasını istemiyor. Ama birazcık da narsistik e, sinyalleri alıyorum kendisinden. Şimdi Ağustos ayında bu kişiyle olan sürecin biraz daha gerilebileceğini, tansiyonun artabileceğini söylüyor. Özellikle ikinci haftasından sonra hani böyle olacaksa ben çeker giderimlere kadar iş biraz uzayabilir görünüyor. Dikkat etmekte fayda var. Devam edelim.
Kılıç yedilisi, değnek sekizlisi, büyücü kartı ve para kralı. Burada senin e, kendi yeteneklerini göstermek istediğin bir iş görünüyor. Yani bu işte sanki e, ön planda değilsin, daha fazla ön planda olmak istiyorsun. E, senin yapabileceğin çok fazla şey var ama sanki kapasitenin altında bir şeyler yapıyorsun. Böyle hissediyor olabilirsin. Yani ben aslında işte bunları da yapabilirim ama e, sanki çok kapasitemin altında şeylerle uğraşıyorum. Bazen bunu düşünüyor olabilirsin. E, fakat Ağustos ayında e, senin bir toplantın var bu konuyla ilgili. Sanki ya bir e, ücret artışı ya bir e, pozisyon değişikliği, böyle bir duruma gidebileceğini söylüyor. E, burada da iki kişinin onayı lazım. E, bir kişi zaten seni onaylıyor ama diğer bir kişi çok burnu havada, çok böyle yanına zor yaklaşılan bir kişi. E, biraz da o da hani şey, bana bir şey söylemeyin, işte işinizi yapın mantığında. E, o kişiyle bir görüşme yapman gerekebilir Ağustos ayında. Peki devam edelim. Şimdi burada birisi var, çok ani bir karşılaşma olmuş aranızda ve birbirinize karşı bir çekim hissetmişsiniz sevgili yengeçler. E, bu kişinin hayatında üçüncü bir kişi var. E, bu sebeple de bu ilişkinin çok fazla gitmeyeceğini derken yıkılan kule. Yani e, Ağustos ayını çıkartmaz bu ilişki. Zaten sen de şu anda e, acaba hayatında birisi mi var gibi e, soru işaretleri içerisindesin. E, kartlar da bunu doğruluyor ve evet birisinin olabileceğini söylüyor. Devam edelim. Burada şöyle bir süreç var. Kendini devamlı gizleyen birisi bu. Kendini gizliyor ve sen bir şey yap diye bekliyor. Yani e, isteklerini söylemeyen birisi. Ama sen bir şey söylediğinde atlıyor. Yani sana mesela gel buluşalım demiyor. E, ama sen aradığında konuşuyor ya da sen buluşalım dersen geri çevirmiyor görünüyor. E, ve sen hani bu kişinin senden hoşlandığını düşünüyorsun. Evet, doğru, hoşlanıyor ve e, senden bekliyor. Her şeyi senden bekliyor. Bunun sebebi de kendisi şu anda e, bir karar verme aşamasında. E, onun da hayatında birisi olabilir veya biriyle e, ikilem yaşıyor olabilir. Bitmek üzere olan bir ilişki veya konuştuğu, görüştüğü başka bir kişi var gibi görünüyor. E, gerçi senin de burada konuştuğun başka birisi var. Yani şöyle, ikinizin de farklı alternatifleri var ama e, Birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Bu hem diğer kişi, demin gördüğüm kişi, hem de bu e, böyle Ağustos ayında sanki yengeç burçları aşk hayatını kiminle devam edeceğine karar verecek e, mesajını bana veriyor. E, burada da hani kalbinizin, ruhunuzun sesini dinleyerek e, bir karar vereceğinizden bahsediyor. Özellikle de size değer veren kişi kimse sizin de ona değer vereceğinizi gösteriyor. Yani size yokuş yapan, zorlayan kişi değil, değer gördüğünüz kişinin yanında olacağınızı söylüyor. Peki, şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim sevgili yengeç burçları ve sizden isteğim kartlara odaklanmanız, aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünmeniz olacak. Tabii ki bunu yapmadan önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü benim enerjilerim, mesajlarım sadece kanalımızın aboneleri için, bunu artık biliyoruz. Evet, abone olduysak, sorumuza odaklandıysak hadi bakalım mesaj kartları bize neler anlatıyor sevgili Yengeç Burcu. Evet, kalbinin kapılarını sadece bir kişi açabilir diyor Yengeç Burcu. Kalbimi o kişi için bekletiyorum. Aslında alternatiflerim var ama kalbimin anahtarı sadece bir kişiye ait. O kişiyi bekliyorum diyorsun ve bununla ilgili dört rakamını veriyor. Belki hani ayın dördü, on dördü, yirmi dördü bu noktada önemli tarihler olabilir. Ve burada e, kaotik bir sürecin içinden geçtiğini, e, bazen aklının çok karıştığını, ne yapacağını bilmediğini gösteriyor. E, ikisini birlikte okuduğumda da e, dörtlü, yani dört, on dört, yirmi dört bu tarihlerde bu kaosun dağılabileceğini işaret ediyor. Hani her şey netleşecek, sen de kaos içerisinde olmaktan kurtulacaksın diyor kartın mesajı. Şimdi eğer ki kendiniz için bize soru sormak, bizden detaylı uzun tarot yorumları almak isterseniz aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.